Afetin 9. günündeyiz. Bir taraftan yaralar sarılmaya çalışılıyor devletimizin ilgili kurumları, bakanlıklarımız. Diğer taraftan da sivil toplum kuruluşları ve Kızılay bir taraftan gıda, psikososyal destek, barınma temelli, insani yardım temelli ihtiyaçları karşılamaya çalışıyor. Ama afetle beraber unutmamamız gereken bir başka gerçekliğimiz daha var. Biyolojik bir afet yaşıyoruz biliyorsunuz bütün dünyayla birlikte. O da Covid pandemisi. Bu Covid pandemisinin özellikle bu süreçte olağanüstü bir dönemden geçen İzmir'de unutulmaması için, vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili tedbirleri hatırlamaları için ve ihtiyaç sahibi olan insanların da bu anlamda kişisel koruyucu ekipman ve hijyen malzemeleri desteği sağlamak için bugün 750 gönüllümüzle 140 noktada Kızılay İzmir şubemiz ve ilçe şubelerimiz ve 750 gönüllümüz bir sahayı bir tarayacağız hep beraber. Bir taraftan yaklaşık bu 10.000 aileye yarım milyonu aşkın maske, dezenfektan ve kişisel koruyucu ekipman dağıtımı yapacağız. Bir taraftan da pandemiyi hatırlatacağız, hijyen kurallarını hatırlatacağız. Bu konuyla alakalı tehlikenin geçmediğini, devam ettiğini hatırlatacağız ki acılara acı katılmasın. Bugün faaliyetimiz temelde bunun üzerine olacak.
Yok, tamam.
Suyu açtık. Elimizi koyduk. Biraz aldık elimize. Şöyle aldık. Aldık elimize. Tamam mı? Aldık. Çeviriyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Sonra üstünü şöyle çevirdik. Ne yapıyoruz? Sonra baş parmaklarımızı ovalıyoruz böyle böyle. Evet. Ya siz gerçekten, gerçekten bu işin profesörü olmuşsunuz.
Teşekkür ederim.
Karşılayabileceğimiz bir ihtiyacınız var mı?
Yok şükür her şey karşılanıyor.
Aldınız mı hijyen paketi, verdiler mi?
Almışızdır.
Bir tane daha vereyim isterseniz, buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Maske var, dezenfektan var içinde.
Ben gideyim oradaki eşyaları alayım.